Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kayseri Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencileri olarak halkımızı Kur'an-ı Kerim bilinci oluşturmak için ve onlara güzel bir istekte bulunmak için üç arkadaş bir röportaj olarak video çekmeye karar verdik. İnşallah bu video her şey için hayırlı olur. Ee, biz Kayseri Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde Kur'an-ı Kerim bilinci oluşturmak için üç arkadaş e, böyle bir röportaj videosu hazırlamaya karar verdik. E, öncelikle sorum şu, en son kaç gün önce Kur'an-ı Kerim okudunuz acaba?
İki hafta oluyor abi.
İki hafta. Allah kabul etsin inşallah.
Amin abi cümlemiz.
Hangi sureyi okuduğunu hatırlayabiliyor musun?
Abi bizim arkadaş vefat etti okulda. Onun için herkese cüz dağıttılar.
Allah rahmet eylesin.
Ben de on birinci cüz okudum.
Allah rahmet eylesin. Ee, bir de e, senden küçük bir ricam var. Bugün bildiğin üzere on yedi Aralık iki bin on dokuz. Bundan üç sene önce, evet, Kayseri'de hain saldırı sonucu on beş şehit, e, şehidimiz oldu.
Kayseri'de otobüste.
Onlar için akşam eve gittiğin zaman, müsait olduğun bir zaman bir Yasin-i Şerif okuyabilir misin acaba?
Okurum abi tabii, ne demek.
Çok teşekkür ederiz. Çok Allah razı olsun.
Onlar bizim için canımızı vermiş. Biz de bir Yasin Şerif okuruz tabii.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, peki en son ne zaman okudunuz?
Dün.
Dün. Allah kabul etsin. Ee, biliyorsunuz ki bugün on yedi Aralık iki bin on dokuz.
Hı hı.
üç sene öncesinde askerlerimiz şehit olmuştu. Ee, bundan dolayı sizden rica etsem bugün veya hani müsait olduğunuz bir zamanda askerlerimiz için bir Yasin-i Şerif okur musunuz?
Okurum. Tabii.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Kusura bakmayın, zamanınızı aldım.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
İyi günler.
Ee, öncelikle e, biz Kayseri İmam Hatip Lisesi'nde üç arkadaş halkımız için Kur'an-ı Kerim bilinci oluşturmak için bir röportaj yapmak için böyle bir video hazırlıyoruz. Size birkaç soru ve bir ricam olacak. Ee, en son kaç gün önce Kur'an-ı Kerim okudunuz acaba?
Her gün okurum ben sabah.
Allah kabul etsin niyetinizi inşallah amcacığım.
Sabah namazından sonra iki üç sayfa okurum.
Allah kabul etsin niyetinizi. Bir de sizden küçük bir ricam olacak. Bugün on yedi Aralık e, iki bin on dokuz. Bildiğiniz üzere üç sene önce Kayserimizde hain bir saldırı sonucu on beş şehit askerimiz oldu. Evet.
Askerlerimize işte komando askerler.
Aynen öyle amcacığım. Eğer müsait olursanız akşam bir Yasin-i Şerif okuyabilir misiniz onlar arkadaş?
Okuruz zaten. Her akşam okuyorum zaten, onu okurum zaten.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Onları unutmayız zaten. Onlar bizim gururumuz. Onlar emaneti. Kayseri'ye emanet onlar. O insanları unutmak mümkün değil yani.
Allah razı olsun amcacığım.
Her zaman geçiyoruz, okuyoruz orada zaten. Yasinlerini de okuruz yani.
Allah razı olsun. Bildiğiniz üzere on yedi Aralık iki bin on dokuz. Bundan üç sene önce Kayserimizde hain bir saldırı sonucu on beş askerimiz şehit oldu.
Evet.
Ee, onun için e, bir tanıdığınız olur, bir Yasin-i Şerif okutmaya vesile olabilir misiniz acaba?
Zaten okuyorlar çocuklar olsun, hanım olsun, devamlı okuyorlar.
Peki, teşekkür ederiz amcacığım.
Sağ olun. Allah rahmet eylesin. Makamları cennet olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun amcacığım. Merhaba efendim, bir sor, e, röportaj yapabilir miyiz siz acaba?
Merhaba. Olur. Buyurun.
Ee, biz Kayseri Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden geliyoruz. Üç arkadaş olarak bir proje, Kur'an-ı Kerim e, bilinci oluşturma projesi yapıyoruz da. Bunun hakkında size birkaç sorum olacaktı.
Buyurun, sorabilirsiniz.
Ee, öncelikle sorum şu, en son kaç gün önce Kur'an-ı Kerim okudunuz acaba?
En son yanlış hatırlamıyorsam iki üç gün önce okudum.
iki üç gün, Allah kabul etsin. Hangi sureyi okudunuz?
Yasin suresini.
Allah kabul etsin efendim. Ee, sizden küçük bir ricamız olacak. Ee, bugün bildiğiniz üzere on yedi Aralık iki bin on dokuz. Ee, bundan üç sene önce Kayserimizde hain bir saldırı sonucu on beş askerimiz şehit olmuştu. Ee, onlar için bir Yasin Şerif okur musunuz acaba? Bu akşam müsait olduğunuz zaman, ne zaman derseniz.
Seve seve okurum tabii.
Çok teşekkür ederiz. İyi günler efendim.
Ne demek, iyi günler.